Şimdi Bala Hatun, Banu maalesef emin değilim. Hmm. Dede Korkut hikayeleri. Düşünelim.
Hatırladığın karakterler var mı Dede Korkut hikayelerinden? Banu Çiçek'i hatırlıyorum dedin.
Yani yok. Bir tek onu hatırlıyor gibiyim ama ondan bile emin değilim. Başka hatırladığım karakter Dede Korkut <laughs> herhalde.
Banu Çiçek'i hatırlıyorsan evet. Bir karakteri daha hatırlaman lazım. Banu Çiçek'in hikayesinin geçtiği diğer karakter.
Banu Çiçek. Düşüneyim. Hmm. Hikayesini geçti diğer karakter. Ya başka bir karakter hatırlayamadım. Sadece Bala Hatun da bir tık tanıdık gelmeye başladı ama çok düşündüğümden mi? Yoksa hafızamda kaldı mı ondan emin değilim. Hmm. Bala Hatun, Banu Çiçek, Bamsı Beyrek, Bayındır Han. Banu Çiçek'i nereden hatırlıyordum acaba? Hmm.
Neler biliyorsun Dede Korkut hikayeleri hakkında? Belki onlardan konuşmaya başlarsan serbest çağrışımda bilgilerin gelebilir.
Evet, iyi olabilir. İyi olabilir. Yani neler biliyorum? İçerik olarak sanki Tepegöz hikayesi var mıydı acaba Dede Korkut? Yoksa çok mu?
Doğru. Evet, ucundan tutmaya başladın Batu.
Doğru mu? Öyle bir hikaye, Tepegöz hikayesi var diye biliyorum. Bir de sanırım hep ibretlik hikayeler, ders aldırıcı. Şimdi Tepegöz'de o hikayeyi hatırlıyorum. Şöyle sanırım bir mağarası vardı. Bir şekilde mağaraya giriyorlardı, kalıyorlardı. Ondan sonra saklanmak için bir koç ya da koyun öldürüp postunu kullardı. Ondan sonra saklanmak için dışarı çıkıyorlardı. Ama kim vardı acaba? Hmm.
Hmm. Sanki bana şeymiş gibi geliyor. Bu karakterlerden bir tanesi başka bir Dede Korkut değil de başka bir hikaye topluluğunda çok net bir karakter. Cevap da ona bağlı çıkacak. Ama dediğim gibi hangisi acaba?
Tepegöz nasıl bir karakterdi hatırlıyor musun? İyi bir karakter miydi, kötü mü?
Tepegöz kötü bir karakterdi. Devdi ya da büyüktü diye hatırlıyorum. Tek bir gözü vardı, tek gözlü yani.
Evet.
Hatta o hikayede de sanırım bir şekilde uyurken kılıç ya da bir şey mızrak saplıyor olup kör ediyor olmaları lazım onu. Tepegöz'ü.
Çünkü sadece gözünden onu etkisiz hale getirebiliyordunuz.
Evet. Evet, tek zayıf noktası oydu sanırım de tek gözü var yani doğal olarak.
Tepegöz'le mücadele eden de bizim Dede Korkut karakterlerinden bir tanesi.
Evet, bir tanesiydi.
Ama hangisi?
Hangisi? Yani acaba daha bir tanesiydi.
Ama hangisi?
Hangisi? Sanki erkek bir karakterdi. Bamsı Beyrek miydi acaba? Ya da Bayındır Han. Sanki Bala Hatun ya da Banu Çiçek değildi de erkek bir karakterdi diye hatırlıyorum. İkisinden hatta Bayındır Han mıydı acaba? Bamsı Beyrek'te değil de. Hatta Bayındır Han mıydı acaba? Bamsı Beyrek'te değil de. Hikayelerden değil de daha dışarıdan bir karaktermiş gibi geliyor. Şu an mesela o, nedense o şıkka daha yakınım. Ama Bayındır Han'dan da Bala Hatun'dan da Banu Çiçek'ten bile biraz emin değilim yani. Ya Bala Hatun'dan da Banu şöyle Diriliş Ertuğrul dizisi vardı. Belki bilirsiniz. Orada sanki Bamsı Beyrek diye bir karakter vardı diye hatırlıyorum. Acaba ona yani o karakter mi Dede Korkut hikayelerindeki karakterden esinlenilmiş? Yoksa burada şıklara koyarken mi oradan esinlenilmiş?
O zaman doğru soru şu oluyor tabii. Dede Korkut hikayeleri ne zaman anlatılıyordu, ne zaman söyleniyordu, ne zaman yazılı hale geçildi?
Evet. Sanırım doğru soru o. Ya tabii Dede Korkut hikayeleri. Hmm.
Ertuğrul Gazi hangi dönemdeydi?
Şimdi Ertuğrul Gazi yanlış hatırlamıyorsam ya 1100
Ertuğrul Gazi hangi dönemdeydi?
Şimdi Ertuğrul Gazi yanlış hatırlamıyorsam ya 1100'de
Kimin babasıydı Ertuğrul Gazi?
Ertuğrul Gazi Osman Bey'in.
Evet.
Osman Bey'in babası olması lazım. Onun yanında savaşan tarihi kahramanlardan biri sanırım Bamsı Beyrek. Ama dediğim gibi yani ona ismi Dede Korkut hikayeleriyle alakası olmaması da muhtemel. O yüzden. Yani o dizide acaba o dizi karakteri miydi yoksa o diziye de tarihi şeylerden mi kondu? Tarihi bilgilerden
Hikayeler
miydi yoksa?
ondan emin değilsin.
Evet, ondan emin değilim.
Evet. Kimlerin hikayeleri anlatılıyordu Dede Korkut hikayelerinde?
Yani Dede Korkut hikaye bir sürü hikaye olduğunu biliyorum ama
Kimlerin hikayeleri anlatılıyordu Dede Korkut hikayelerinde?
yani Dede Korkut hikaye bir sürü hikaye olduğunu biliyorum ama kimlerin hikaye sanırım yine bir Türk beyliğinin ya da beyliğindeki karakterlerin o dönemki başından geçenler. Ya o da eski Dede Korkut hikayeleri ama Anadolu'da mı geçiyor? Yoksa daha Orta Asya gibi mi? Onunla muhtemelen. Şimdi şöyle, Korkut öz Türkçe bir isim olduğunu biliyorum. O yüzden yani İslamiyet'e geçişten önce de olan bir isim Türklerde. O yüzden Orta Asya'da da geçiyor olabilir hikayeler. Yani illa ki Dede Korkut karakteri sonradan da olabilir ama.
Sessiz soruya cevap veren Joker'in beyefendinin ismi Korkut'tu değil mi?
Evet, Korkut da ismi. Ben de evet oradan biliyorum onun evet ismini bir yerde isimlerimize bakmıştık kökeni.
Korkut Bey'di. Soner Arıca cevabını veren.
Onun öz Türkçe köken olduğunu biliyorum Korkut isminin.
İnönü Bey'in mi arkadaşıydı Korkut Bey?
Evet, onun arkadaş.
O
Evet, onun arkadaş. O isim gelmiş. O yüzden yani Türkler İslamiyet'e geçtikten sonra da o isim olabilir. Hmm.
Banu Çiçek. Bala Hatun, Bayındır Han. Bamsı Beyrek.
Üniversite hazırlıkta veya sizin o testlerde bu konular hiç çıkıyor mu? Sen sayısalcısın ama neticede 13T'ye de doğru cevap vermiştin.
Ya ben sayısalcıyım, evet.
Oradan aklımda kalarak Dede Korkut hikayeleri hangi dönemde, karakterler kimlerdi hiç? Yani bu anlamda hiç sözel destek aldın mı yoksa tamamen sayısalda mıydın?
Keşke. Yani benim girdiğim Türkçe sınavı sadece TYT'deydi. Maalesef AYT'de sayısaldan girdiğim.